Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bir MasterChef Türkiye hakkındaki düşüncelerim videosuna yeniden hoş geldiniz. Evet. Öncelikle kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Haftayı iki bir galibiyetle kapattığı için. Ee, şimdi önce o oyunlardan bir konuşalım. Ee, ilk oyunda biliyorsunuz ki bu hafta bir e, düello haftasıydı. İlk oyunda kırmızı takımın son anda dört üçlük bir galibiyeti var. Ee, Erim ve Alper atıldı. Ee, mavi takımdan. Ondan sonra e, ikinci oyunda bildiğiniz üzere çorbaydı. E, düdük vardı yine işin içinde. E, ve kırmızı takım resmen tulum çıkardı diyebiliriz. Bildiğiniz yedi sıfır oyunu kazandılar. E, açıkçası çok e, şok oldum. Çünkü daha önce hani vardır ya altı iki, altı bir, işte yedi bir, hani böyle sonuçlar gördük ama ilk defa ben yedi sıfırı gördüm. Şaşırdım ama sevindim. Yani bir taraf biliyorsunuz ben size söyledim. Hani normalde de objektif kalmam gerekiyor ama e, kırmızı takım yüzde elli beş, mavi takımı yüzde kırk beş destekliyorum demiştim. O açıdan kırmızı takımın se- e, kazanmasına sevindim. O da sevinmiş. <laughs> e, dün e, mavi takım e, son anda bir galibiyetle dört üç oyunu almayı başardı. Şimdi dünkü oyunda ördek e, yemeği yaptılar ve pudra şekerini e, yemeğin üzerine dökülmesi isteniyor. E, bazı yarışmacılar süzgeçle, bazı yarışmacılar tatlı kaşığıyla, bazı yarışmacılar da gastronomla e, getiriyor. Şimdi şöyle bir şey var. E, dün kendi kendime dedim ki yani bu yemeğe bu pudra dökülmese ne olur? Yani çok mu önemli pudranın dökülmesi? Yani ha süzgeçle dökülmüş, ha tatlı kaşığıyla dökülmüş. Yani ne fayda, ne farkı var ki? Her türlü o şeyi üstüne basacaksınız, iz oluşturacaksınız yani. Hadi tamam, gastronoma bir şey diyemeyeceğim ama çünkü adam kendisi de dedi, bak dedi, yukarı doğru kaldır, orada dedi lekeleri görünüyor dedi yani. Ona bir şey söyleyemeyeceğim ama yani ha tatlı kaşığıyla vurmuş, ha ondan sonra süzgece vurmuş. Dünkü biraz garipti bence yani. Süzgeç de olur, kaşık da olur. Yani pudranın döküldüğüne şükür edilsin bence. Şöyle bir şey diyeceğim. Ee, Onur hakkında şöyle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Potaya atıldığı için sinirlenmiş olabilir. Ee, po- e, sonuçta Orada bir efor sarf edecek gitmemek için. Ki bunu herkes yapıyor. Ama orada haklı olduğu bir şey var. Ee, kaptan kendi yemeğini yaparken önündekine ve arkadakine mutlaka bakıp ona e, diyecek ki bak bunu şuraya yapmayı unutma, bunu buraya yapmayı unutma demesi gerekiyor. O konuda Onur haklı. Ama şu, Onur'a şunun için kızıyorum. Sen e, o kadar sene çalışmış insansın ki Onur'u severim, desteklerim. O kadar sene mutfakta çalışmış, emek vermiş insansın. Madem böyle bir yemek geldi, neden süzgeçle e, ondan sonra vuracağın yerde, neden gastronomun içine döküyorsun o pudra şekerini falan? Tabağın içine, kasenin içine dök, götür orada süzgeçle dök. Yani ee, tamam, diğerlerine de kızdım. Yani tatlı kaşığıyla dökenlere de kızdım. Ama yani Onur burada e, hem haklısın hem haksızsın. Şöyle haklısın. Evet, Kaan'ın veya herhangi bir kaptanın e, yemeğini bitirmesi veya yemeğini yaparken bütün e, masaları dolaşıp, istasyonları dolaşıp e, bunu unutma, bunu mutlaka yap diye e, şey yapması lazım, uyarması gerekiyordu. Bu konuda haklısın ama sen bu kadar sene bu mutfaklarda çalışmış insansın. E, senin o gastronomun için o pudraları dökmemen gerekiyordu. Bunu da senin bilmen gerekiyordu. O yüzden yüzde elli elli diyorum ben sana. E, onun haricinde mavi takımı da tebrik ediyoruz. E, bu sefer kırmızı takımdan e, iki kişiyi gönderdiler. Nigar abla e, ve Onur. E, Emre dokunulmazlık aldı. Onu da tebrik ediyorum. E, şöyle ki ben Nigar ablanın üçte bir yaptığını unutmuşum. Ben Nigar abla da üçte iki zannediyordum. Şimdi bütün oyların e, Onur'da toplanması tuhaf. Yani herkes üçte iki yaptı Kerem hariç. Kerem'i de buradan tebrik ediyorum. Nazar değmesin. üçte üç yaptı bir hafta içinde. E, hani tamam her, hem üçte ikilere ayırıyorsunuz da e, neden Semih'e oy atılmadı? Neden Muratcan'a oy atılmadı da hepsi Onur ve Kaan arasında toplandı? Tamam, e, Kaan'a ceza kesebilirsiniz. Gerçi çok kesilecek bir ceza yok. Sonuçta iki bir kazanılmış bu oyun ama yani oradaki dört kişi de üçte iki. Sanıyorum ki Emre de üçte iki. Yani dokunulmazlık kalmasa o da yazılacaktı. Ama neden hepsi Onur'da toplandı onu anlamadım. Belki de son anda yaptığı bu gastronoma pudraları doldurma işindedir. Pudra şekeri doldurma durumudur. Bilmiyorum. Belki başka işler de vardır. Dün Erim yukarıda anlatıyordu kızlara. Belki ondan da kaynaklı olabilir. E, artık o onların bileceği iş. E, Onur potadan çıkacağını ben eminim. İnanıyorum. Alper'in de çıkacağına eminim. Ona da inanıyorum. E, tekrardan kırmızı takımı tebrik ediyorum ve oyunları kapatıyorum. Gelelim bu akşamki ödül oyununa. Bugün çok büyük bir olay oluyor. Önce birincisi Nigar abla tansiyon düşüyor ya da yükseliyor. Belli oluyor o. Bariz belli. Öbürü Beyza'nın yüzü yanıyor.
Çok çok geçmiş olsun. Gerçekten e, çok üzüldüm. E, Beyza'yı severim. E, arada desteklediğim zamanlar oluyor. Şöyle ki Eda orada diyor ki erkekler yapsın bırak. Çok haklı. Alper diyor ki ben hallederim, biz hallederiz, sen dokunma diyor. Beyza çeviriyor ve şöyle yanıyor. Umarım çok ciddi bir şeyi yoktur. Ee, tekrar tekrar geçmiş olsun. En kısa zamanda iyileşir diye ümit ediyorum. Ee, bugün daha detaylı göreceğiz. Ee, Alper'in orada sinirlenip üzülmesine hak veriyorum. Keşke Alper veya işte e, Akın, işte e, Erim falan e, halletseydi o işi. Ee, umuyorum ki e, daha iyidir, iyileşecektir ve programa dönecektir diye ümit ediyorum ya da bilmiyorum şu anda nasıl bir durumda. Ee, ama çok büyük geçmiş olsun diliyorum kendisine. Dileklerimi iletiyorum. Sen de mi iletiyorsun? Tamam. <laughs> Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. İlk üç oyunu değerlendirdim. Ee, zaten kaptanlık oyununu da değerlendirmiştim önceden. Ödül oyununa ufaktan bir değindim. Ee, artık ödül oyunu, bireysellik ve eleme gününü pazartesi günü değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bugün en iyi olan takım kazansın. Beyza'ya tekrardan çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım yakın zamanda iyileşir.